Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Mehmet Talha Şişman. Bu videoda kimler girişimci olamaz bunlardan bahsedeceğiz. Son zamanlarda girişimciliği gerçekten çok sık duymaya başladık. İşte girişimci oldu, kendi işini kurdu, milyoner oldu, zengin oldu, rahat bir hayatı var, istediği zaman çalışıyor, istediği zaman tatil yapıyor, istediği zaman geziyor. Parasal bir sıkıntısı yok, para sürekli geliyor gibi pek çok söylenti duyuyoruz. Bunlar sadece söylenti. Yani insanların gördüğü, dikkatini çektiği, ilgilendiği tek yer başarı. Yani buzdağının üst kısmı. Peki buzdağının altında neler yatıyor? Bugün biraz bunlara bakacağız. Buzdağının altında uzun geceler, sıkı çalışma, inanç, motivasyon, bazen kırılma, bazen kaygı, bazen zarar, bazen düzenimizin bozulması gibi pek çok olumlu ya da olumsuz şey yatıyor. Ama bunların bir sonucu olarak başarı ortaya çıkıyor. Ve insanlar sadece bu süreci görüyorlar. Başladı, zengin oldu. Başladı, kazandı. Ya da tam tersi de olabiliyor. Çok iyi bir şekilde başlıyorsunuz, çok iyi hazırlanıyorsunuz ama batıyorsunuz. Ama başarısız oluyorsunuz. Kimsenin haberi olmuyor. Kimse bundan bahsetmiyor. Yani şu an herkes mesela Coca-Cola'nın çok iyi bir şirket olduğunu, çok değerli bir şirket olduğunu biliyor. Fakat pek az kişi Coca-Cola'nın ilk yılında sadece 6 şişe sattığını bilmiyor. Bir yılda 6 şişe. Ne kadar az da bir rakam. İşte bunun gibi girişimcilik aslında bir süreç. Aslında bir yol, bir yolculuk. Ama insanlar sadece varış noktasını, güzel yere görüyorlar. Yani girişimciliğe başladığınız zaman bazen yanınızda kimse olmuyor. Bazen o kadar birisinin size inanmasını istiyorsunuz ki ama kimse size inanmıyor. Kimse sizi desteklemiyor. Ne yaptığınızı anlayamıyor. Bu tip durumlar zorlayıcı bir süreç. Ama sonradan başardıktan sonra işte ben senin yanındaydım, ben sana şöyle destek oldum gibi gene çok sahte insan çıkıyor ortaya. Birinci olarak o yüzden kendimizi motive etmemiz ve kendimize inanmamız lazım. Bazı girişimlerde eğer başlangıç seviyesindeysek her işi kendimiz yaparız. Muhasebesini de biz yaparız, satışı da biz yaparız, pazarlamayı da biz yönetiriz, tasarımları da biz yaparız, fotoğrafı da biz çekeriz, ürünü de biz satarız, kargoyu da biz gideriz, paket de biz yaparız. Yani buna hazır olmanız lazım. Kimse size ben girişimci olacağım, şirket açıyorum dediğinizde al sana eleman kargonu halletsin, al sana muhasebeci muhasebeni tutsun, al sana tasarımcı tasarımını yapsın diye bir dünya yok. Önce kendiniz başlıyorsunuz. Aslında bunun da bir avantajı var. Yani iki gün sonra ekibiniz büyüdüğü zaman, insanlara liderlik etmeye başladığınız zaman bir işin nasıl yapılabileceğini, nasıl daha iyi olabileceğini biliyorsunuz. Ve bazı zaman onlara rehberlik edebiliyorsunuz. Onlara yol gösterebiliyorsunuz. Tasarımı, satışı, muhasebe ya da her neyse hangi alandaysa o alanı daha iyi hale de getirebiliyorsunuz. Çünkü bildiğiniz şeye müdahale edebilirsiniz. Bildiğiniz şeyin farkında olabilirsiniz, onu geliştirebilirsiniz. Eğer o konudan hiç anlamıyorsanız bu gene sizi sıkıntıya düşecektir. Ha tabii gene ilerleyen zamanlarda işi ehline, uzmanına bırakmamız lazım. En doğrusu bu. Çünkü her işi biz yaparsak aslında hiçbir iş yapmıyoruz demektir. En iyi olduğumuz, en verimli olduğumuz yerde en iyi şekilde çalışmamız lazım.
Bir diğer olarak girişimcilikte inisiyatif alamayan ve liderlik edemeyenler girişimci olamaz. Çünkü girişimcilik dediğimiz şey aslında inisiyatif almak ve ekiplere, hatta kendimize liderlik etmektir. Eğer biz inisiyatif almadığımız zaman olursa olur, olmazsa başka zaman dersek ya da bir şeyi farklılaştırmak için hiç çaba göstermezsek, yani inisiyatif almazsak, bazen sırtımıza yüklenmezsek gene başarısız oluruz. Yani gene memur kafasına düşeriz, gene bir şey yapmayız, sadece mesaimizi doldurur gideriz. Böyle bir şey de olmaz. Bunun yanı sıra liderlik yeteneğimiz de çok önemli. İnsanları motive etmemiz lazım. Kendi tutkumuzu onlara aktarmamız lazım başarılı bir şekilde ki onlar da bir tutku duysun. İşlerine daha iyi sarılsınlar. Onları yeri geldiği zaman takdir etmemiz lazım. Eğer bir yanlışları, bir eksikleri varsa onları kırmadan, uygun bir şekilde, onları işe daha iyi sarılacak bir şekilde bunu anlatmamız lazım. Beraber düzeltmemiz lazım. Yani kimi zaman senin yapacağın işe de diyen patronlar ya da yöneticiler var. Bunun gibi olmak da zarar verir insanlara. Hem sizin işinize zarar verir, hem sizin ekibinize zarar verir, hem size duyulan sevgiye zarar verir. Bunun yanında daha hoş bir dille uyarmak her zaman için daha iyidir. Tatlı dil yılanın deliğinden çıkartır. Bir diğer olarak girişimcilere istediği zaman çalışıyor, istediği zaman yatıyor, istediği zaman tatile gidiyor gözüyle bakılıyor ama tam tersi. Yani siz şimdi 9'da gidiyorsunuz, 6'ya kadar çalışıyorsunuz. Girişimci işte uyandığı zaman belki işinin başına bakıyor, belki erkenden çıkıyor, belki 12'de başlıyor işe, belki 1'de bitiriyor. Böyle bir düşünce var, bu da çok yanlış. Bazı zamanlarda uykusuz kalınan geceler olabiliyor, gece 12'ye kadar çalışma olabiliyor. Yani kafanızı yastığa koyduğunuzda uyumak bile bazen büyük bir lütuf haline geliyor. Çünkü düşünüyorsunuz, ben neyi yanlış yapıyorum? Bazen neyi daha iyi yapabilirim? Neyi geliştirebilirim? Hangi yönde eksiklerimiz var? Hangi yönlerin üzerine gitmemiz lazım? Bunları düşünüyorsunuz, bazen uykusuz bile kalıyorsunuz. Yani göründüğü gibi, dışarıdan bakıldığı gibi değil. Aslında çok sıkı çalışılan bir süreç. Yeri geldiğinde uykusuz kalmak, yeri geldiğinde zorluk çekmek, yeri geldiğinde düzeninizin bozulması, bunlar hepsi girişimciliğin olmazsa olmazlarından. Bir diğer olarak eğer motivasyonunuz para olursa para sizden kaçar. Kaçan kovalanır hesabı. Asıl motivasyonunuz başarı olması lazım. Bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri güzelleştirmek olması lazım. Yani biz sürekli parayı düşünürsek, ana motivasyona parayı koyarsak, parayı kazanamadığımız zaman, istediğimiz yere ulaşamadığımız zaman hemen işten kaçmaya başlarız. Yani bu bir süreç. Süreç eğer paraya doğru giderse, ilk yılda mesela para kazanmadık. Hatta zarar bile ettik. Hemen işten kaçmaya başlarız. Yanlış yaptığımızı düşünürüz, kendi kendimizi yer bitiririz. Motivasyonumuz başarı olursa, bir şeyleri değiştirmek olursa, geliştirmek olursa, bunun farkına varırsak daha sıkı çalışmaya başlarız. Öyle ya da böyle para mutlaka gelir. Problem çözemeyenler, hatta problemden kaçanlar girişimci olamaz. Çünkü aslında girişimcilik dediğimiz şey problemleri çözme sanatıdır. Nerede bir kriz varsa orada aslında fırsatlar yatar. İşte girişimci bunları gören, bunların üzerine oynayan, bunları ortadan kaldıran kişiye girişimci denir.
Yani bir kriz her zaman fırsatları doğurur ve fırsatlar kovalandıkça katlanır. O yüzden problem çözme yeteneğimizin üstüne gitmemiz lazım. Problem gördüğümüz zaman üzüleceğimize, korkacağımıza aslında bazen sevinmemiz lazım. Çünkü problem mutlaka size güzel sonuçlar da getirir. Tabi bu sonuçların nereden geleceğini görebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dediğimiz gibi herkes girişimci olamaz. Bazı yeteneklerimizin olması lazım. Bazen kendi üstümüze gitmemiz lazım. Bazen dünyayı, çevremizi değiştirmek için uğraşmamız lazım. Gayret etmemiz lazım. En önemlisi de bir amacımız olması lazım. Girişimcilik bir amaçla, bir düşle başlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.